Zaman ben sizlere hitap etmek üzere Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a anons ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, Haymanalı hemşerilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyor. Ve ben sizleri Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la baş başa bırakıyorum.
Sevgili Haymanalılar, merhaba, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Demek ki insan seçimde verdiği sözleri tutup hizmet edince böyle karşılanıyormuş. Hepinizden Allah razı olsun. Değerli hemşehrilerim,
Bayrağı indir artık abi.
seçimden sonra çeşitli vesilelerle en az 10 defa Haymana'ya geldim. Haymanalı alışkın değil. Büyükşehir Belediye Başkanı oyları alır, bir daha seçimden seçime gelir. Afet oldu geldim, cenaze oldu geldim. Her şeyinizle bizzat ilgilendim. Gelirken de bir tane minibüs, bir tane şoför, bir tane korumaya da geldim. Ne çakar, ne konvoy, hiçbirisi yok. Çünkü ben Haymana'ya geliyorum. Hemşerilerimin yanına geliyorum. Bir ağır olun ne olur. Çünkü hemşerilerimin yanına geliyorum. Hiçbirisini ayırmadım ki. Niye çekinip de kalabalık bir şeyde korumalarla, konvoylarla geleceğim? Kardeşlerimin yanına geliyorum. Övüne övüne geldim. Seve seve geldim. Hiç unutmuyorum. Şurada meydanda konuşurken şunları söylemiştim. İkide bir sağda solda geçen seçim Mansur Başkan'ın projesi yok, projesi yok. Hatırlıyor musunuz? Şunu söylemiştim. Benim çılgın projem yok. Benim halkın parasını çöp projelere gömecek param yok. Ben en büyük proje olarak Ankara halkını zengin etmek olarak ilan etmiştim. Ankara halkından alacağımı Ankara halkına harcayacağım demiştim. Hatırlıyor musunuz? Ve bugün şu anda kırsal kalkınma desteklerini Polatlı ile birlikte, Bala ile birlikte en çok alan yer Haymana oldu. Tam 9000 çiftçiye 3000 ton tohum desteğinde bulunduk. 4100 çiftçiye mazot desteğinde, 1300 çiftçimize sıvı gübre desteğinde, 2200 çiftçimize sebze fidesi desteğinde, 1100 adet oluk, 42 kilometre sulama borusu, 12 kilometre kapalı sulama sistemine geçiş hep bu dönemlerde oldu ki çiftçimiz daha rahat üretsin, daha az maliyetli üretsin, para kazansınlar diye. Evet, söylemiştim. Paket paket yardım dağıtılıyor. Bu kalkacak. Çünkü bu ihale yapılıyor, bir esnaftan alınıyor ve koliler göstere göstere dağıtılıyordu. Bu dedim bizim inancımıza aykırı. Allah nasip eder seçilirsem başkent kart çıkacak ve bundan sonra koli dağıtımı bitecek. Haymana'daki esnafımız da kazanacak demiştim. Şimdi başkent kartı dağıttık ve başkent kart vasıtasıyla Haymana'da da 4000 aileye destekte bulunuyoruz. Ve bu 4000 aile Haymana'daki esnaftan alışveriş yapıyor. Gimat'taki bir tane tüccar kazanacağına aynı zamanda Haymana'daki esnafımız da para kazanıyor. Kırtasiye yardımı yapıyoruz. Zincir marketlerde çalışmıyor. İlla ki kırtasiyeciden alacak. Et yardımı yapıyoruz. 27 aydır birer kilo insanların kursağından et girsin. Biraz önce başkanımın söylediği gibi açlık çekmesin diye Haymana'daki kasabımız kazanıyor. Dolayısıyla yaptığımız faaliyetlerin birçoğu aynı zamanda destek olurken esnafımız da bir şekilde ayakta tutmanın çaresini arıyoruz. Belediyecilik budur. Proje yapıyorum deyip halkın parasını çöp projelere gömüp mala davara faydası olmayan işlere para yatırıyorlar, öyle mi? Ankara girişindeki çıkışındaki kapıların kime ne faydası var? Oraya harcanan paralarla tek başına Haymana abad olurdu, öyle mi? Dolayısıyla değerli hemşerilerim, geldik geleli Haymana'da yıllardır yapılmayan ASKİ yatırımlarını tek tek yaptık. Kesimhaneyi Levent Başkanım bir başka yere yapalım dedi. İhaleye çıktık, giren olmamıştı. Onun bu konuda turizm alanıyla ilgili projesi var. İnşallah onu başka bir yere yapacağız. Haymana itfaiye binası yaptık.
Haymana'da 27 mahallenin su sorunu giderildi. Biraz önce Levent Bey'in söylediği Emirler Mahallesi'nde 50 yıllık su sorunu çözüldü. Yani bunlar dururken, Haymana'nın altyapısı dururken siz gidip de proje yapıyorum diye o paraları başka yere harcayacaksınız. Hangisi farz? Hangisi farz? Evinizde 2 saat su kesilse hemen ASKİ'yi ararsınız. Yıllardır suyu olmayan köylere niye yapmadınız şimdiye kadar? Yıllardır kanalizasyonu açıktan akan köylere niye bunları yapmadınız? Pahalı pahalı Ankara'da suyu sattılar ama oyu aldıktan sonra Haymana'yı unutup gittiler. Bu insanlar nasıl yaşar hiçbirisini görmediler. Merkez mahallelerinde besleyen baş değirmen anahir iletim hattı yenilendi. Biliyorsunuz beldeler kapatıldıktan sonra itfaiyeler geri çekilmiş. Haymana'da 51 adet köye yangın için tanker gönderdik. Bu Ankara'nın her yerinde sorun. Uzak bir beldede yangın çıkınca itfaiye gidinceye kadar zaten kül oluyor o ev. Dolayısıyla eğitimini vermek suretiyle Ankara'nın tamamına 500 tane tanker verdik, eğittik. En azından itfaiye gelinceye kadar yangın büyümeden tedbiri alınır diye. Değerli hemşehrilerim, biraz önce başkanımın söylediği su bağlantı ücretleriyle ilgili de bilgi vereceğim. 2014 yılında ASKİ Yönetim Kurulu kararıyla binanın metrekaresine göre değil, parselin yola cephesine göre para almaya başlamış. Kızılay'daki parayla Haymana'nın köyündeki para aynı olmuş. Böyle bir adalet olur mu? Ve 2023 yılında Yönetim Kurulu bu şikayetler üzerine kararı alıyor ve geçtiğimiz yıl bundan sonra belediyeden emlak değerini getiren herkese çok ucuza suyu bağlıyor. Yani yıllardır bu su paralarını aldılar, dediğim gibi başka projelere harcadılar. Abonelik ücretlerini de aynı şekilde inşallah en aza indireceğiz. Bu konularda şikayet duymak istemiyorum. Su ve ulaşım bizim olmazsa olmamızdır. Şimdi turizmden bahsetti. Bu konuda en tecrübeli insan benim, değil mi? Beypazarı da Haymana gibi ıssızdı. Hiç kimse bilmezdi. Beypazarı dediğin zaman yazılan mektup ya Beyşehir'e giderdi ya Adapazarı'na giderdi.
Oradaki tarihi kültürü ortaya çıkarttık. Yılda 500-600 bin turist hala gidiyor. Ben bırakalı 15 yıl oldum. Bacasız bir fabrika bıraktım. Ve oradan binlerce aile en iyi bildikleri işi yapmak suretiyle para kazanıyor. Peki Haymana'nın neyi eksik? Mansur Yavaş'ı eksik. O da burada. İnşallah o da burada. El ele vereceğiz. Bu konuya çok ağırlık vereceğiz ve inşallah Sakarya köyünde olan meydan savaşını zaman zaman başbakanlar, cumhurbaşkanları bile Adapazarı'nda oldu diye ağızlarından kaçırdılar. Halbuki Polatlı'da oldu bu savaş, Sakarya'da oldu ve 100. yıl vesilesiyle artık yapılan törenlerle onu tanıtmaya başladık. Ama bu anma Çaldağ olmadan olur mu? Çaldağ'a gidip orada Fatiha okumadan olur mu? İnşallah bundan sonra 12 Eylül'den başlayarak Polatlı'nın kurtuluşuna kadar sırayla hepsini dolaşıp buraları birer turizm merkezi yapacağız. Ben 5 yıldır termal turizm için uğraşıyorum. Japonya Büyükelçisiyle konuştum. Kore Büyükelçisiyle konuştum. İskandinav ülkelerinin büyükelçilerinin hepsini orada görev yapmış eski emekli Türk büyükelçileriyle buluşturdum. Orada olan termal tedavinin buralarda Ankara'nın her yerinde mümkün olduğunu ve arzu ederseniz yurt dışından gelecek bu konuda uğraşan acenteleri bütün masraflarını ben karşılamak suretiyle bir gece Haymana'da konaklatmak suretiyle dünyanın en iyi termal suyunu onlara tanıtalım. Onlar da bundan sonra kendi emeklilerini buraya getirsinler diye görüştüm kendileriyle. Pandemi girdi araya. Bir İpek Yolu belgeseli yaptık. Maalesef pandemi nedeniyle çok üstüne gidemedik. Ama termal otel sahipleriyle, Ankara'dakilerle birlikte inşallah yurt dışına başkanımı da alıp götürerek orada bu işle uğraşan herkesi getireceğiz. Bununla yetinmiyoruz. Ulusun da tarihini ve güzelliklerini ortaya çıkarıyoruz. İnşallah gelen turistler Haymana'da termal tedaviye geldiklerinde bir gün Beypazarı'na gidecekler. Bir gün Bursa'ya gidip gelecekler. Bir gün Kapadokya'ya gelip gidecekler. Şu anda deniz kenarlarında 30-40 euroya satılıyor bir oda. Yurt dışında bu tedavi 15 bin euro, 15 günlüğü. 7500 euroya bunu yaptığımız zaman odayı burada 500 euroya satacağız. Ve dolayısıyla Haymana'nın esnafı da bundan mutlaka para kazanacak. Değerli hemşehrilerim, Görüyorsunuz televizyonlarda. Hala projesi yok derler, bizim yaptıklarımızı tekrar ederler. Onlar da emekliye para vereceklermiş. Sevgili kardeşim, emekliye para ödemesi gereken yer hükümet. Demek ki siz hükümetin emekliyi ezdiğini fark ettiniz. Öyle mi? Yani 10 bin liraya 70-80 yaşındaki insan ikinci iş yapamaz. Neden bunların maaşları artırılmıyor? Ben başladım, Türkiye'de tekim. Şu anda 32 bin tane emekliye nakit desteği veriyorum. Doğalgaz desteği veriyorum. Üşütmüyorum onları. 200 bin aileye 3 yıldır doğalgaz desteği veriyorum. Bakın hükümet vermiyor. Mansur Yavaş veriyor. Kendi yaşadığı kentteki hiç kimsenin açlıktan ölmesine, soğuktan donmasına, çocukların yatağa aç girmesine izin vermiyor. Kırtasiye ve eğitim, otobüs desteği vermek suretiyle onların da yaşıtları gibi okullarda eşit şekilde eğitim almaları için elinden gelen çalışmayı yapıyoruz. But vereceklermiş. Biz et veriyoruz, onlar but verecekmiş. Baktık, faaliyet raporları var, kendi web sayfalarında yazıyor. Geçen yıl bir ay 2 kişiye, geçtiğimiz Ekim-Kasım ayında da 11 kişiye vermişler. Keçiören'de biz 50 bin kişiye destek oluyoruz. 50 bin. Emekli de 5 bin tane emekliye destek oluyoruz. Ve şu anda siz belediye başkanısınız. Şimdi niye vermiyorsunuz? Alıştık artık. 1 Nisan'dan sonra, 1 Nisan'dan sonra hele bir oyları görelim diyor. Siz vaat ediyorsunuz. Burada bu icraatı halen yapan, 3 yıldır yapan insan var. İnşallah başkanımla el ele vereceğiz. Bakın, 5 yıldır, eyvallah, 5 yıldır gelir gelmez ihaleleri açık yapmaya başladık. Hakkınızı koruduk. Hakkınızı koruduk. Sizin paranızın çalınmasına izin vermedik. Ve Ankara'da artık çalıyor ama çalışıyor lafını toprağın altına gömdük. Yani biri kul hakkı yiyecek ve siz de bunu çalışıyor diye mazur göreceksiniz. Var mı inancımızda böyle bir şey? Yok. Ve yaptığımız her şeyin hesabını veriyoruz. Web sayfasına girdiğimiz zaman harcamalarının hepsini kuruşuna kadar görüyorsunuz. Ama lafa geldiği zaman biz hesabımızı öbür dünyada veriyoruz diyorlar. Net söylüyorum. Bu dünyada hesabını veremeyen öbür dünyada zaten asla vermez.
Ve 5 yıl boyunca sizler bize güvendiniz. Bizler de bize güvenenlerin başına eğecek hiçbir işin içinde olmadık. Allah eğdirmesin. Ve yaptığımız hizmetlerden dolayı bugün binlerce insandan dua alıyoruz. Bu duaların hepsine de siz ortak oldunuz. İnşallah bunları artırarak götüreceğiz ve yine karşınıza alnı ak, yüzü pak olarak çıkacağız. Allah bunu nasip etsin. Az bekle. Evet değerli hemşehrilerim. Şimdi birçok projemiz var. Bu projeleri yaparken, acil ihtiyaçları bile yaparken, mesela basit bir örnek vereyim. Geçen yılki ASKİ'nin bütçesi eksi 5 milyar. Yani meclis dedi ki git 5 milyar kredi bul. Sanki o halkın cebinden çıkmayacak. Dertleri Polatlı'ya gidecek, suyu bitiremezsin. Altyapılara giremezsin. Dertleri bu. Ve 5 milyar krediyi kendileri imzaladıkları halde bula bula biz 2 milyarı bulduk. Bankanın biri dedi ki yeniden meclisten bir daha bir karar alın. Meclise getirdik ve maalesef onu da reddettiler. Ve birçok faaliyetimizi eğer belediyeden para çıkacaksa daha fazla, belediye para gelecekse hep kısa kısa geldiler şimdiye kadar. Ama Allah'a bin şükür. Ankara'mızın, değerli hemşerimizin hiçbir hizmetini aksatmadan getirdik. Bizim anlayışımız şudur. Bir proje eksik olsa ne yazar? Yapacaklarımızı yapalım, insanımızı aç bırakmayalım, darda bırakmayalım. 1 Nisan'dan sonra belli ki ekonomi iyice bozulacak. Hatırlarsanız Ankara Simitçiler Odası simite zam yaptıydı. Bakanlığa çağırmışlar, hele geri al ama demişler 1 Nisan'dan sonra yap. Bu neyi gösteriyor? Heybenin büyüğü torbada geliyor. 1 Nisan'dan sonra. Peki bunun çaresi nedir? Hükümeti ikaz etmek. Hükümet değişmiyor nasıl olsa. Ama siz belediye başkanlarını, halktan yana olan belediye başkanlarını seçip hükümete bir ihtar verirseniz, hükümet de bundan sonra zam yaparken fakire, vergiyi silerken de zengine çalışmaz, öyle mi? Onun için ben diyorum ki en büyük sorunumuz belediye meclisimiz. En büyük sorunumuz belediye meclisimiz. 148'de 40 kişiydik biz İYİ Partilerle beraber. 148'de 40 kişi bugüne kadar burayı idare ettik. Ya bir de çoğunluk olsa ne olacaktı? Ankara çok daha mamur olacaktı, öyle mi? İşte bir fırsat. Başkanımı seçiyorsunuz. El ele veriyoruz.
Mecliste çoğunluğu sağlıyoruz ve inşallah meclisteki bu garabetten de hep birlikte kurtuluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da 1994 yılında belediye meclisinde azınlıktaydı. Herkes ona destek oldu. Biz azınlıktayız, bize topal ördek diyorlar. Şimdi zamanı geldi. Allah'ın izniyle son yapılan anketlerde 16-17 puan öndeyiz. Bunu zaten halkın içine çıktığınız zaman da görüyorsunuz. Nereye oy vereceksiniz dendiği zaman asıl anketi kendiniz yapıyorsunuz. Eksiğimiz ilçeler. Onu da inşallah Levent Başkanımla tamamlayacağız ve inşallah değerli hemşerilerimize doya doya hizmet edeceğiz inşallah. Doya doya. Ve seçim bitecek. Seçim bitecek. Evet ve seçim bitecek. Biz başkaları gibi gene bırakıp gitmeyeceğiz. Tecrübe edilmiş bir belediye başkanı var. Seçilip gitti, bir daha gelmedi diyebilir mi hiç kimse bana? Haymana'dan geçen dönem az oy aldık. Kimi ayırdık? Bir Allah'ın kulunu ayırmadık. Çünkü fırsat bu fırsat. Hemşerilerimize ne kadar hizmet edebilirsek Allah bize bu hizmeti verdi. Elimizden geleni yapalım dedik, öyle mi? Ayırmayız. Bizim felsefemizde ayırma yok. Televizyonlarda görüyorsunuz bazı belediye başkanları oy vermezseniz hizmet gelmez. Benden önceki de aynısını söylüyordu. Kim oy verirse önce ondan başlarım diyordu. Öyle bir şey yok. Adaletli, vicdanlı, merhametli davranmak lazım. Nerenin acil sorunu varsa oradan başlamak lazım, öyle mi? Burada Haymana'da Sındıran köyün kanalizasyonu yokken sırf başka yer daha fazla oy verdi oraya mı hizmet edeceğiz? Öncelikle söz veriyorum. Ankara'da bütün köylerde açıktan akan kanal kalmayacak. Hani bulamazsak bilmem ama musluktan suyu akmayan köyde kalmayacak. En büyük proje bu. Bırakın başka yere para harcamayı. Evet, sen şöyle bir gel. Evet değerli hemşehrilerim. Gördüğünüz gibi Haymana halkı kararını vermiş. Ben onu anladım. Geçen geldiğimizden daha kalabalık bir şekilde karşıladınız. Sözüme başlarken söylediğim gibi demek ki insanları ayırmazsanız ki belediye başkanı Levent Başkanım sana da söylüyorum, seçildiği gün rozet çıkıyor, artık herkesin başkanı oluyoruz. Çünkü herkesten vergi alıyoruz, herkese eşit hizmet ediyoruz. Arkasında büyükşehir var. Hiç unutmayın. Eğer yarın bir gün Levent Başkanım ben bir şey yapamıyorum, imkanım yok derse bana şikayet edin. Çünkü arkasında ben varım. Ankara Büyükşehir Belediyesi var.
Ankara Büyükşehir Belediyesi için yok, yok, yok diye bir kelime yok. Evet, hepinize eyvallah, eyvallah. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Başkanımı ve kendimi size emanet ediyorum. Rekor oy bekliyorum Haymana'dan da. Rekor oy. Rekor oy bekliyorum. Artık evet. Meclise rahat etmenin zamanı geldi. İnşallah başkanımla beraber 1 Nisan'dan itibaren Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin önünde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve saygılarımı sunuyorum.
Kıymetli Haymanalılar, 31 Mart'ta Levent Koç'u Haymana Belediye Başkanı yapacak mısınız? Yapacak mısınız? Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ı bir dönem daha Büyükşehir Belediye Başkanı yapacak mısınız? Yapacak mısınız? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Sevgili Haymanalılar, önceki dönem İYİ Parti İlçe Başkanımız Mehmet Öz'ün açmış olduğu seçim koordinasyon merkezimiz Haymana'mıza, Ankara'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Seçilmeli dünyanın birincisi, en büyük.
Güle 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 Ankara'nın başkanı, yolun bahtın açık olsun diyor Haymanalı hemşerilerim.
Başkanı, Levent Başkanım sana da söylüyorum. Seçildiği gün rozet çıkıyor. Artık herkesin başkanı oluyoruz. Çünkü herkesten vergi alıyoruz. Herkese eşit hizmet ediyoruz. Arkasında büyük şehir var. Hiç unutmayın. Eğer yarın bir... Şimdi zamanı geldi. Allah'ın izniyle son yapılan anketlerde proje olarak Ankara halkını zengin etmek olarak ilan etmiştim. Öyle geldim. Seve seve geldim. Hiç unutmuyorum. Ankara girişindeki çıkışındaki kapıların kime ne faydası var? Eğitimini vermek suretiyle Ankara'nın tamamına 500 tane tanker verdik. Para aynı olmuş. Böyle bir adalet olur mu? Ve 2023 yılında yönetim kurulu bu şikayet 3000 ton tohum desteğinde bulunduk. 4100. Şimdi zamanı geldi. Allah'ın izniyle son yapılan anketlerde Mansur Yavaş veriyor.
Kendi yaşadığı kentteki hiç kimsenin açlıktan ölmesine, soğuktan donmasına, kesimhaneyi Levent Başkanım bir başka yere yapalım dedi. İhaleye çıktık, giren olmamıştı, tedbiri alınır diye. Değerli hemşehrilerim, Yönetim Kurulu kararıyla binanın metrekaresine göre değil, parselin yok. Net söylüyorum. Bu dünyada hesabını veremeyen öbür dünyada zaten asla vermez. Ve 5 yıl boyunca sizler bize güven var. İnşallah başkanımla
Olduğu seçim koordinasyon merkezimiz Haymana'mıza, Ankara'mıza hayırlı uğurlu olsun. Güle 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 Ankara'nın başkanı yolun bahtı.